Merhaba sevgili Falastra takipçileri, nasılsınız? Ben Falastra ekranlarından tarot eğitmeni ve danışmanı Belleza. yirmi iki yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi bir haftası haftalık burçlara göre tarot açılımında yükselen Yengeç burcu, Güneş burcu, Yengeç olan takipçilerimde sıra. Evet, önemli bir hafta çünkü bazılarından duyuyorum ki çok şükür kurtulduk diyorsunuz Merkür Retrosu'ndan ama genelde çok güzel, çok keyifli geçmişti birçok kişi için. Çünkü eskiler, geçmişler, geçmişteki ilişkiler ve insanlar tıkır tıkır yeniden hayatınıza önünüze gelmişken ama durun. Bugün şimdi Merkür Retro'ya girmeden önce bir durağan pozisyonda olur. Sonra Retro'ya girer. Arkasından Retro'dan da çıkarken yine durağan pozisyonundan çıkar. İşte şu an durağından çıktığı günlerde düz hareketine doğru geçiyor. Ama benim size tavsiyem yeni bir başlangıç için özellikle yirmi beşini bekleyin derim. Bu arada bakın sizler için Paris'ten getirdiğim yeni tarot kartlarımı da bugünkü haftalık yorumlarda bir enerjisini almak için kullanacağım. Evet, bu hafta Venüs küçük iyicil aşk gezegeni Venüs bu hafta Balık burcuna geçiyor. Eyvah, kreatif yetenekler, sanat, estetik, güzellikte kullanın derim ama alabildiğine aşklar daha hayalperest, daha melankolik, daha platonik olacak ve kafalar geçmiş insanlar, geçmiş ilişkilere çok gidebilir. Beklentiler yüksek olur, hayal kırıklığı yaşanabilir. Ama özellikle hafta sonuna doğru gökyüzündeki transitte ki büyük iyicil şansları, fırsatları getiren Jüpiter'le Kuzey Ay düğümü ikizler. Hadi bakalım otuz Kasım on dört Aralık'taki tutulmalar tam anlamıyla bütün gerçekliğiyle artık hayatımıza çok hızlı ve sürpriz bir şekilde gelirken bu ikisinin arasındaki hava elementi arasında kadersel etkideki yüz yirmilik güzel açı bakalım kimlere neler getirecek. Hadi bakalım bu haftaya yükselen yengeç ve güneş burcu yengeçler neler yapıyor? Ah benim sevgili güzel yengeçlerim. Evet. Karşı tarafın bir hareketi, karşı tarafla ilgili bir gelişme, durum ve hareket karşı taraftan bekleniyor. Ama bu sanki karşımızdaki kişinin herhangi bir hareket yapmayacağını gösteriyor bana. O da daha çok konfor alanından çıkmayıp belki de bir takım şeyleri düşünerek daha akıl mantık çerçevesinde ağırdan alıyor. Evet, bu kartlarda hep söylüyorum, evli mutlu çocuklu kartımdır benim bu. Ve yengeç burçlarının böyle hayalleri varken her zaman uyarıyorum. Önce kendine dön diyor kartlar. Kendi değerini, kıymetini bil. Kendi değerinin altındaki bir takım olay, durum ve kişilerle kendine özdeşleştirme. Bir silkelenip aklın başına gelsin ve kendine dön diyor. Evet, şimdi burada işinizle ilgili olabilir, özel hayatınızla ilgili olabilir. Bir erkek figürünün bir hareketi, bir davranışı ve bir atılımı beklenirken aslında hayaller çok başka. Venüs balık burcu, siz de yengeçsiniz. O böyle yengeç daha e, Empati yapar. Empati yapar, orta yolu bulur. Ee, balık daha minnoştur ama bu sefer duygular gerçekten empati değil, inanılmaz minnoş, inanılmaz hayalperest ve gerçekten çok derinlerde. Ama bu derinlerde kısmı maalesef biraz yanılgıyla ilgili olan kısımda kendinize çok dikkat etmenizi ısrarla vurguluyorum. Kaç zamandır ve tavsiye ediyorum. Kendi değerini bil diyor. Haydi bakalım, enerjisi yüksek, güzel. Sizler için yeni getirdiğim bu tarot kartlarım gerçekten konuşuyor ve diyor ki evrensel kalp çıkıyor. Lütfen önce kendini sev, ne istediğini bil, ne yapmak istediğini bil, o şekilde hareket et. Lütfen, lütfen diyor kartlar. Çünkü evrensel kalp her şeydedir. Bu sevgi doğadadır, sevgi çocuğunuzdadır, sevgi işinizdedir, sevgi kendinizdedir. Evet, bakalım şimdi dişil enerji, eril enerji kartları bize neyi söyleyecek? Eril enerji kartlarım bakalım neleri söyleyecek bize. Haydi bakalım. Oo, evet. Bakıyorum. Oo, Yengeç burcu dişil enerji aslında çok kızmış. Size ne diyorum? Hep bir hırs var içerisinde. Gerçek duygu, gerçek sevgi, gerçekten değil, tamamen bir hırsla alakalı bir istek ve ilişkiyle ilgili diretme var. Kartlar hep doğruyu söyler. Kıskançlık başka birini sevebilme ihtimalim beni yok ediyor. İçimdeki güçlerim ve yapabileceklerimden korkuyorum. Çünkü karşı tarafa res çekiyor ve karşı tarafla adeta onun oradaki zayıf noktası üzerinden oynayıp harekete geçiyor. Fakat hep söylüyorum, lütfen gerçek sevgi yok, hırs ve inat varsa daha fazlası gitmez. Evet, Yengeç burcu eril enerjinin söylediği en uzun gecelerde şafaktan ötesi yok diyor. Aşkımız benim için paha biçilmez. Ne olursa olsun bir araya gelmek için elimden geleni yapıyorum. Beni beklediğini, sevdiğini bilme ihtiyacım var. Benim için dua et. Bakar mısınız? Beklemede. Evet, beklemede. Evet, özellikle Venüs'te küçük iyicil aşk gezegeninin de balık burcuna geçmesi ve siz de daha duygusal su elementi olduğunuz için Yengeç burcu ve daha da duygusallıkta biraz daha gerçekliğin e, görülmediği durum ve konulara doğru yönelirken hüsranla ya da üzüntüyle gelecek e, bir takım durumlar konusunda ben uyarmak isterim size. Çünkü burada gerçekten e, aslında çok net bir şekilde eril enerji, dişil enerjide ne istediğini biliyor, kartlarda bize söylüyor. Fakat birazcık dişil enerjinin sanki inadı, hırsı çok daha fazla artmış gibi. Evet, benden söylemesi. Hadi bakalım, yükselen yengeç ve güneş burcu yengeçler, haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.